Yeniden merhabalar sevgili terazi, yükselen terazi, ay ve güneş burcu terazi olan sevgili arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir ve mutlusunuzdur. Bugün yine çok güzel bir içerikle, çok güzel bir yorumla, haftalık bir burç yorumuyla karşınızdayım. İnşallah beğenirsiniz. Beğeni ve desteklerinizi bekliyorum. Hala kanalıma abone değilseniz bu şahane videodan sonra abone olmak, beğenmek, yorum yapmak tamamıyla beleştir. Size uyanları sevgiyle uyumlanıp, uymayanları geldiği gibi evrene postalamanızı istiyorum. Sevgili terazi burcu arkadaşlarım, İlk defa bu videoda kanalıma denk geliyorsan abone olmak, beğenmek, yorum yapmak tamamıyla beleştir. Size uyanları sevgiyle uyumlanıp uymayanları geldiği gibi evrene postalamanızı istiyorum. Arkadaşlar videomun içerisinde bir soru soruyorum. Bakalım bu sorumun cevabını yorum kısmında kimler gerçek bir şekilde verecektir. Şimdi ne yapıyoruz? Önce kahveyle güzel bir açılım, sonra tarotlarla aklınızdaki kişiyi konuşturma. Şans, nasip, kısmet, bereket hepsi bol olsun. Sevgili terazi, yükseleni terazi, ay ve güneş burcu terazi olan sevgili arkadaşlarım. Bu sizin fincanınızın içi canlar. Sizler de benimle beraber görün. Sevgili terazi, yükseleni terazi, ay ve güneş burcu terazi olan sevgili arkadaşlarım. Evet sevgili terazi burcu arkadaşlarım, şöyle bir şey söyleyeyim. Arkadaşlar uzun yolunuz çıkmış. Yani çok böyle zorlanıp gitmek istediğiniz, bir türlü gidemediğiniz, gitseniz aslında mutlu, mutlu olacağınıza kanaat getirdiğiniz o yol neyse gidiyorsunuz. Bu yola gidiliyor. Çünkü çok böyle zorlu bir dönemden geçtiniz. Kendinize gelemediniz. Kafanızı toplamanız gerekti. Belki böyle var ya ufak tefek sıkıntılar da yaşadınız. Aile içinde, aile dışında. Sanki böyle var ya bir de biraz da maddi konular var. Yani bunlar da seni yıprattığı için böyle var ya 1, 2, 3 gün, yani bu yola gidip 3 gün kaldıktan sonra sanki böyle var ya her şeyi toparlayıp gelmiş olacaksın diyebilirim sevgili teraziler. Evin içindeki sıkıntıların artık evin dışına yansıdığını, özellikle sanki böyle var ya sebep ne olursa olsun söz konusu sensen gibi davranışlar var. Ve bu davranışlardan dolayı sanki böyle var ya ayrı ayrı problemlerin olduğu, bunaldığını, kafanı toplaman gerektiğini, aslında böyle var ya çevrene baktığın zaman güzel bir bayram havası olduğunu ama senin o bayram havasını yaşayamadığını söyleyebilirim. Ailenin içerisindeki sıkıntı her neyse artık bu sıkıntılara bir çözüm bulman gerektiğini, bu zorlu zamanların seni her ne kadar yıpratsa bile her şeyin güzel olacağına inandığını, Ve bu inancınla beraber yola çıktığını, sanki böyle var ya yavaş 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 güçleneceğini hissedeceksin. Hem maddi hem manevi. Bir kere de hiçbir şey olmaz. Tek seferde de hiçbir sıkıntı geçmez. Zamanla zamanla. Başın ağrıyor diyelim. Ağrı kesici içtikten sonra ya bir saat ya da 2 saat sonra etkisini gösterir değil mi? Yani hemen o an kesmiyor. Dua okuysan değilsen ki dileğim gerçekleşsin. Hemen o an gerçekleşir mi? Hayır. Çünkü ne var? Allah'ın mucizesi var. Sen duanı yap, sen mücadeleni ver. Bu mücadelenle beraber hırsa kapılma. Bu sana pişmanlık verir. Ne yapar Yaradan? Senin o emeğini, hiçbir duanın karşılık görmediğini ben bugüne kadar görmedim. Yeter ki içsel dünyanda duanı et, içsel dünyana sarıl. Bu sana mucizeleri getirir sevgili terazi burcu arkadaşım. Aranızda bağ ve bahçayla, tarımla ilgilenen arkadaşlarım var mı? Sanki düne kadar hasılatınız nasılsa bugün hasılatınızın 2 ya da 3 kat yükseldiğini söyleyebilirim. Bununla beraber ev ya da araba sevinci, bununla beraber artık istediğini alma zamanı, bununla beraber sanki böyle var ya hak ettiğin mertebeye gelme zamanı da diyebilirim. Seninle uğraşan çok insanlar olmuş. Bunlar senin içini kan ağlatmış, seni sessiz içsel dünyana götürmüş, belki senin cesaretinle oynamış, seni çaresiz bırakmış olabilirler. Ama bu toplu parayla sen onları alt edeceksin. Artık susma bitti, kendinle savaşma bitti. Etrafında yiyici insanlar çok ama sen yavaş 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 düğümleri çözeceksin. Çünkü çok sabırlı bir insansan. Yani bir de bu dönemde var ya hissiyatların ön planda olacak. Sanki böyle var ya bir şey hissedeceksen o sana doğru gelecek. Hissedeceksen sana doğru gelecek. Yani anlayacaksan ki hislerinle yola çıkmak sana kazandıracak. Yani ciddi boyuta kazanacaksan ve kazandıktan sonra anlayacaksan ki ikilem, karma, kaos bitiyor. Üstünde kara büyü ve kara bulutlar olan arkadaşlarım, yani sanki birilerinin size büyü ve muska yaptığını düşünürsünüz. Bakın düşünürsünüz yani uzun zamandan beri gelecek olan bir haber ama gelmemiş. Sürekli hep bir engel, hep bir engel, hep bir engel. Aslında sen bunun kimin yaptığını, seninle kimin uğraştığını bilsen taş taş üstünde bırakmayacaksın. Ama sen inancına göre yolculuk yaptığın için bunu da çözme olasılığı bulacaksan sevgili terazi ve yükselen terazi burcu arkadaşım. Biri var kendini köşeye sıkışmış hissedi. Şu an vicdan azabı çeki ve kurtulamıyor. Bu vicdan azabından kurtulamıyor. Ve bu kişiye yıllar önce çok yardım etmiştin. Maddi ya da manevi hiç önemli değil. Belki yerini yurdunu bıraktı, sen oraya geldi. Ona ev bulmada yardımcı oldun, iş bulmada yardımcı oldun ve onunla yol yürüdün, destek oldun diyebilirim ama onun aklını çelenler oldu ve aklını çelenler olduğu için de şu an bir girdaba girmiş, kendini kötü hissedi ve sana gelmek istiyor ama reddedilme korkusu da var bu kişinin içinde.
Bu kimse artık ona eskisi gibi destek olmayacaksın. Çünkü onun da bir sinsirella olduğunu kanaatine varacaksın. Şimdi ayakta kalmaya mücadele eden arkadaşlarım, cancağızım, sağ gösterip sol vuranlara artık sen de sağ gösterip sol vurma özelliği bulacaksın. Biri var anlaşamıyorsan, yani politikacı biri, çok konuşan, boş konuşan biridir. Bununla karşılıklı bir konuşma, bununla böyle net kararlar alma gibi onu bir yere çağırırsan ve bu karşılıklı konuşmadan sonra bak aranızdaki bağ nasıl değişiyor görüyor musun? Sanki böyle var ya ortak noktayı buluyorsunuz arkadaşlar. Yani bu aranızdaki sıkıntı, stres sanki bir anda gidiyor ve sanki siz bir anda böyle var ya 50 yıllık kanka olacaksınız. Öyle bir şey ve aranızdaki sıkıntı ve stresi bitirdiğinize göre ortak noktayı da buluyorsunuz bu kişiyle de diyebilirim. İmzalık durumları olan arkadaşım, bir imzalık durumunuz var. Atıp atmada kararsızsınız. Belki bir mülkiyetin alışı ya da satışıdır. Yani biraz da korkularınız ve endişeleriniz var. Bence korkmayın. Yanlışlar bize doğruyu öğretir. Hani hiçbir zaman da yanlış yapamıyoruz diyemeyiz. İlla ki yanlış yapacağız. İlla ki o yanlışlarımıza sahip çıkacağız. İlla ki bu yanlışlarla yol yürüyeceğiz ve sonunda kazanacağız. Çünkü yanlışlar, yaptığımız yanlışlar aslında bize gerçeği öğretecek. Bize kendimizi tamamlamayı öğretecek. Bize çabalarla nasıl mücadele etmemiz gerektiğini öğretecek. Bize yol gösterecek yanlışlar. Diyelim ki bir hafta önce bardağı taşıran son sözler oldu ve sen kapıyı çarptın. Bir daha o insanlarla bir araya gelmek istemedin. Ama anladın ki öyle değilmiş. Onlardan uzak kalarak bir şeyler elde edemezsen. O girdabı yaşaman lazımmış sevgili terazi ve yükseleni terazi burcu arkadaşlarım. Yani bir şeylerden kaçarak bir şeyleri alt edemezsen bence o kaçtığın şeyler her ne ise onlarla mücadele etmeyi öğrenmen gerekiyor sevgili terazi ve yükseleni terazi burcu arkadaşlarım. Bir de tabağımızdan destek alalım arkadaşlar. Bakalım tabağımız bizlere neler söylüyor. Şimdi canlar, sanki böyle var ya gemiyle yolculuk yapacaksınız. Hani olur ya gemi turları. Gemiyle gezme, eğlenme, tatil ihtiyacı. Buraya gidip geldikten sonra var ya sanki böyle var ya bu gemiyle gezinti yaparken sürpriz bir kişiyle tanışırsınız. Bu tanışmadan sonra biraz kaynaşma, sonra telefon birbirlerine verme, konuşma ve bu konuşmayı sanki böyle var ya ilerletirsiniz. Yani bu kişi sanki artık sizin hayatınızda olacak ve aktif bir kişi haline gelecek. Ama dikkat edin, ilk gördüğünüz, ilk tanıdığınız insan yani sizin kaderiniz olmayabilir. Sadece birbirinizi bir tanıma, tanışma aşamasından geçirsiniz.
Bir tane muskanız var. Bunu bereket için yapmış olabilirsiniz ya da evin içindeki huzursuzluk bitsin diye yapmış olabilirsiniz. Yani tamamıyla iyiliğine, yani bu sıkıntılar, stresler bitsin, paramda artış olsun, işimde mertebe göreyim gibi gibi ama sizde ters tepmiş. Bu sizde ters tepmiş. Bunu yaptığınız gibi bozdurmanızı tavsiye ederim. Sizde ters tepmiş. Diş ağrıları, baş ağrıları, eklem ve kas ağrıları aktif olmuş. Bu dönemde sanki sürekli bir ayağınız evde, bir ayağınız hastanede, bir ayağınız evde, bir ayağınız hastanede. Terazi burçları, aslan burcu bir kişiyle muradınıza nail oluyorsunuz. Sanki böyle var ya, uzun zamandan beri bir iş, bir proje ve sonunda bu projeyi aktif etme gibi gibi de diyebilirim. Onun haricinde konuşmadığın, küs olduğun, dargın olduğun o kişiyle bir araya gelme, barışma gibi gibi bir olasılık da elde edeceksin ve bundan sonra sanki bu insanın sana yaptığı yanlışlar bitecek ve aksine senin yanında destekçin olacak da diyebilirim sevgili teraziler. Gelelim aklınızdaki kişiye, bakalım sizinle ilgili duygu ve düşünceleri nelerdir? Aklınızdaki kişi. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeyim. Hem aklınız hem de kalbiniz arasında uyumu yakalamışsınız aslında. Birbirinize ılımlı yaklaşımlar göstermişsiniz. İyi geçinmeye gayret göstermişsiniz. Çünkü siz artık bu ilişkinin bir üst seviyeye çıkmak istediğini düşünmüşsünüz. Ama sanki böyle var ya, o kişinin davranışlarından, o kişinin hareketlerinden bir güvensizlik. Yani sanki bu var ya, bir şeyler yapıyor ve seni güvensizliğin içerisine itiyor. Şu an bir güven problemi yaşıyor olabilirsin. Ve bu kişiyle karşı karşıya gelip iç dünyandaki hesaplaşmayı artık dış dünyaya yansıtacaksın. Ve diyeceksin ki ben senin yaptıklarından dolayı güvensizliğim oldu. Yani sana karşı bir güvensizliğim oldu. Aslında güçlüsün, aslında kudretlisin, merhametlisin ama bir güvensizliğin de var mı? Evet var. Sanki böyle var ya, bitirme kararı alacaksan bu kişiyle. Bitirdikten sonra sanki böyle biraz üzülme, ağlama, acı çekme gibi gibi bir hassasiyetin içerisine girebilirsin. Ama aklındaki kişinin yaptığı bir hamle sanki senin o bütün üzüntülerini bitirecek. Aslında ondan ayrı kaldığın sürede, onun olmadığı bir dönemde kendini çok kötü hissettiğini ve bu kötü hissetmeden dolayı sanki bir şeylerin ters gittiğinin kanaatine varacaksan ve olayları akışına bırakacaksan. Hani benim kaderimde, nasibimde varsa benimle olur, yoksa da olmaz diye tabiata kendini bırakacaksan ve tabiat sana ne anlatacak, ne öğretecek? Bağışlayıcı olmanı, bazı hataları görmezden gelmen gerektiğini ve bu insanların etrafında politikacı insanlar olduğu için onların lafına sözüne itibar ettiğini, senin onu o girdaptan çıkarman gerektiğini ve bununla artık güzel bir yolculuğa çıkman gerektiğini söylüyor bize kartımız.
Peki güvenmediğin bir insanla bir ömür yaşayabilir misiniz arkadaşlar? Bunun cevabını bana yorum kısmında verin. Sadece bu sorumun cevabını verirseniz bakalım kimler ne gibi bir cevap verecekler sevgili terazi ve yükseleni terazi burcu arkadaşım. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, Allah'a emanet olun.